Merhaba arkadaşlar. Bugün anlatacağımız konu çocuklarda özgüveni desteklemek için neler yapabileceğimiz hakkında olacak. Sağlıklı bir çocuk gelişimindeki en önemli özelliklerden bir tanesi o çocuğun dengeli bir şekilde yetiştirilmeleridir. Bir çocuğun zorbalıklar karşısındaki tutumu ve güçlükler karşısındaki atacağı adımlar onun sosyal, davranışsal ve duygusal durumuyla birebir ilintilidir. Yani bir zorlukla karşılaştığı zaman birey duygu durumuna göre tepki verir. Olumlu bir özgüven oluşturmak zihinsel sağlığın da koruyucusudur desek yalan olmaz. Bu nedenle çocuklarınızın ileride yaşama ihtimali olan depresyon vesaire gibi duygu durum bozukluklarından korumak için de özgüveni doğru şekilde inşa etmemiz gerekiyor. İşte bugün çocukların özgüvenlerini bir tık daha ileriye götürmek için neler yapabileceğimiz hakkında konuşacağız. Eğer hazırsanız hızlıca konuya başlayalım. Sağlıklı bir özgüven acaba neye benziyor? Önce onu konuşalım derim. Özgüven en basit anlatımıyla çocuğunuzun kendini görme şeklidir. Kendini algılama şeklidir. Kendileri nasıl gördükleri ve ne kadar yeterli gördükleriyle alakalıdır. Aynı zamanda ne kadar sevildikleri, anne, baba, öğretmen gibi hayatlarındaki önemli bireylerden ne kadar destek gördükleri, cesaretlendirildikleriyle alakalıdır. Bu arada yanlış anlaşılma olmasın, özgüven demek bencillik ya da saygısızlık anlamına gelmez. Aksine özgüveni doğru bir şekilde yerleştirilen birey naziktir, empati kurmayı başarır, görgü kurallarına uymayı seçer ve insanlara yardımcı olmaktan mutluluk duyar. Çocuklarınızın özgüvenini desteklemek için onlara her gün koşulsuz bir sevgi beslediğinizi hissettirmeniz gerekiyor. Her gün koşulsuz sevgiyi göstermek onların aidiyet duygusunu geliştirir ve kendilerine güvenmelerini, güvende olduklarını hissetmelerini sağlar. Bu da onların hayatları boyunca oluşturacakları tüm sağlıklı ve güçlü ilişkilerin temelini oluşturur. Bu nedenle her fırsatta duygularınızı hissettirin. Her ne kadar Türkiye özelinde ve özellikle erkekler özelinde bunu hissettirmek kolay olmasa da bunun farklı yollarını bulmaya çalışın. Bunun için özel bir gün seçmeyin. Mümkün olduğu kadar birlikte kaliteli zaman geçirmeye çalışın. Bu sayede çocuklarınız büyüdükçe arkadaş edinimi, arkadaşlarıyla arasındaki bağ oluşumu ve sosyal alanda kendilerini doğru ifade etme şeklinde doğru ilişkiler kuracaklardır. Bir sonraki önerim onlarla oynamak, onlarla beraber eğlenmek. Çocuklarınızla yapacağınız oyunlar ve onlarla beraber oyun oynamak aslında onlarla beraber mutlu olduğunuzu onlara hissettirmenin en önemli yöntemlerinden bir tanesidir. Bu sayede onlar da kendilerini değerli hissedecekler ve aranızda olumlu bir etkileşim oluşacak. Sonuçta hem siz mutlu olacaksınız hem de çocuğunuz mutlu olacak. Onlarla beraber geçireceğiniz olumlu zamanlar sadece onların doğru bir şekilde sosyalleşmelerini sağlamaz, aynı zamanda anksiyete ve depresyona karşı da koruyucu rol üstlenecektir. Diğer önerim çocuklarınıza sorumluluklar vermek. Çocuğunuzun yaşına ve yeteneklerine uygun olarak verilen görevler, işler onların hem amaç yönünde adım atmalarını sağlar hem de başarı duygusunu pekiştirecektir. Her zaman mükemmel sonuç olmasa da onların çabalarını desteklediğinizi ve bunu takdir ettiğinizi hissettirmeniz gerekiyor. Yani olumlu yapılan her tür adımı övün. Bu şekilde bazı şeylerin pekiştirildiğini ve ilerleyen dönemde çok daha başarılı olduklarını görebileceksiniz.
Çocuklarınıza ev işlerinde sorumluluk vermek, aynı zamanda onların kendi yaşamları konusunda bir kontrol hissi hissetmelerine yardımcı olacaktır. Bu sayede işler kontrolden çıktığında ya da tahmin edilemez bir hale geldiğinde adım atma konusunda kendilerine güven ve zorluklara karşı dayanıklılık hissi oluşturacaktır. Diğer önerim bağımsızlığı teşvik etmek konusunda. İlkokul yılları özellikle bilincin artması ve hareketin artmasıyla çocuklarınızda göreceğimiz, gözlemleyeceğimiz hızla artan bir bağımsızlaşma sürecidir. Ortaokula geldiklerinde ise evde tek başına zaman geçirme ya da küçük kardeşleriyle ilgilenme çocuklarınızın başarabileceği yetenekler içerisindedir. Süreç içerisinde gittikçe daha bağımsız hale gelebilecek çocuğunuza her adımda yardım etmek aslında onun için yapabileceğiniz en büyük kötülüklerden bir tanesidir. Bunun yerine basit ve kendi yapabilecekleri işler için onları cesaretlendirin ve bunları başarmaları için sadece uzaktan gözlemleyin. Mesela öğretmenleriyle iletişime girmeyi ya da bir sonraki gün için yapacağı ödevi kendi kendine hazırlamasını veya gününü kısmen de olsa kendilerinin planlamasına izin vermek özgüvenlerini destekleyici ve gerekli adımlardan bir tanesidir. Bizim burada asla istemediğimiz şey helikopter ebeveyn olarak isimlendirdiğimiz çocukların her adımında onlara yardımcı olmaya çalışan ve farkında olmadan da onların bağımsızlıklarını kıran ebeveyn tipleridir. Diğer aşamada çocuklarınıza hakaret etmekten ya da onları küçük düşürücü cümleler kurmaktan vazgeçmeniz. Birçoğunuzun bunu yapmadığını biliyorum fakat farkında olmadan bazen ağzımızdan çıkan sözler onu rencide edebilir ve özgüvenini sarsabilir. Yani sinirlenmek normal, insan olarak hata yapmak normal fakat bu hatanın olabildiğince az olması için ekstra özen göstermeniz gerekiyor. Çocuğunuz bir yönergeyi yapmadığı zaman ya da yanlış bir davranış yaptığı zaman ona bağırmak yerine sakinleşene kadar başka bir yere gidin. Sakinleştikten sonra onu karşınıza alın ve konuşun. Aksi takdirde çocuğunuzu disipline edemezsiniz. Yani çocuklarınızın hiçbirisi bağıran annelerle babalarla iletişime giremez. Onun yerine daha dostane, daha sakin, daha mantıksal bir ortamda bunu konuşmak ve mümkünse sakin olduğunuz dönemde konuşmak çok daha doğrudur. Bir sonraki önerim başarısızlıkları bir fırsatı çevirmek. Çocuğunuz bir şey yapmaya çalıştığı zaman her fırsatta onun insan olduğunu ve hata yapmasının normal olduğunu vurgulayın, anlatın. Hata yapmanın değil de hatada ısrar etmenin yanlış olduğunu anlatın ve her hata, her yenilgi sonrasında bu işi nasıl düzeltebilirimin bir çözümlemesini yapmaya çalışın. Az önce de söylediğim gibi bunları yaparken sakin olmanız gerekiyor. Onların evde ya da dışarıda farklı ortamlarda yapacağı yanlış davranışlar onların gelişmelerine fırsat verebilmek için hem sizin hem de onların ellerinde olan imkanları farkına varmasına bağlıdır. O yüzden hedefiniz mükemmel olsun ama oraya ulaşmak için birçok hata yapacağınızı ve zorlu bir süreçten geçeceğinizi de unutmayın.
Bir sonraki aşamadaki önerim, teknoloji devrinde olduğumuz için teknolojiyi nasıl kullandığınızı gözlemeniz olacak. Günümüz dünyasında hem öğretmenler, hem öğrenciler, hem ebeveynler sürekli olarak elektronik cihazlara bağlı olarak geçiriyor. Özellikle Covid döneminde okulların da kapanmasıyla evlere çekilen çocuklar maalesef 3T olarak isimlendirdiğim televizyon, tablet, telefon gibi aletlerle çok daha fazla zaman geçirmeye başladılar. Bu aletler aslında işlerimizi çok daha efektif ve kolay bir şekilde yapmamızı sağlamasına rağmen çocuğunuzun ilk 2 yaşta bunlarla münasebeti onun konuşmasını geciktirecektir. 2 yaşından sonra da 1 saatte sınırlayın diyoruz. Fakat Türkiye'deki eğitim sisteminde maalesef bu mümkün değil. Çünkü 1. sınıfa giden çocuğa dahi 5 saat, 6 saatlik televizyon ödevleri veriliyor. Çocuğunuzun olabildiğince televizyon, tablet, telefon gibi 3T olarak isimlendirdiğim elektronik aletlerden uzak durmalarını ve işlerini en kısa zamanda onlarla bitirip normal hayata, sizin aranıza, sosyal hayata geçmelerini sağlayın. Aynı zamanda yüksek ekran zamanı çocuğunuzun aktivitesini kısıtlar ve kilo almasını, obezite gibi, tansiyon gibi, kalp rahatsızlıkları gibi ekstra sorunların ortaya çıkmasına neden olur. Son önerim, çocuklarınızın bir şeyler üretmelerine ve bunları sizlerle paylaşmalarına izin vermeniz olacak. Eğer çocuğunuz evde bir şeyler üretmek istiyor ve bunu sizle paylaşmak istiyorsa bu çok güzel bir haber. Hem onu destekleyin hem de onu size anlatmalarını isteyin. Bunları yaparken ne düşündüklerini, nasıl duygular içerisinde olduklarını, insanların neyi düşünmelerini amaçladıklarını, çalışmaları yaparken en çok neyi sevdiklerini sorgulayın. Çocuklara ürettikleri bir şey sonrasında söz vermek, yani konuşma fırsatı vermek, bir konu üzerine yoğunlaşarak bir şey üretmenin ne kadar değerli olduğunu gösterir. Ve tabii ki onların düşüncelerinin, onların duygularının sizin için önemli olduğunu da bir şekilde hissettirecektir. Peki bu konuyla ilgili son olarak ne söylemek istiyorum? Çocukların özgüveni desteklemek için çabalamak, anne baba olmanın, yani bir ebeveyn olmanın olmazsa olmazıdır. Tabii ki birçok şeyi oluşturmak gibi bu da zaman alacak. Bu da emek isteyecek. Bu da hemen olmayacak. Engellerle karşılaşacaksınız. Hiç ilerleme kaydedemiyor gibi hissedeceksiniz. Fakat en sonunda eğer siz bu şekilde adım atmaya devam ederseniz başarıya giden yolu şekillendirmiş olacaksınız. Videonun başından beri diyorum ki siz de insansınız, sizin de hatalarınız olabilir. Nasıl ki mükemmel bir çocuk beklemediğimizi söylüyoruz ve onların ilerideki hedeflerinde mükemmeli değil de daha iyi hedeflemesi için adım atmaya çalışıyoruz. Ebeveynler de mükemmel olmayabilir. Sizler de hata yapabilirsiniz. Sizin gözünüzden kaçan, yanlış yorumladığınız ya da yanlış yönlendirdiğiniz durumlar olacaktır. Fakat siz sürekli sevgiyi, ona güveni ve olumlu davranışları pekiştirmeye çalıştığınız sürece öyle ya da böyle, er ya da geç bir şekilde çocuğunuzda olumlu bir özgüven oluşturacaksınız Ve onun da geleceğini, kendi geleceğini şekillendirmesine yardımcı olacaksınız. Motosiklet eğitiminde bir kural vardır. Gideceğin tarafa doğru kafanı çevir ve oraya bak. Baktığın yer motosikletin gideceği yerdir. Eğer virajın çıkışına bakarsan virajın çıkışına gidersin. Eğer yere bakarsan yere düşersin. O yüzden çocuklarınıza yere düşmeyi değil, yani olumsuzu değil, virajın çıkışına doğru bakmayı öğretin. Yani çıkış yolunu gösterin. Şimdilik böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.